Eyvallah, sağ olasın.
Yalçın 7000 olmuşsun. He? <laughs> Ayakkabıda biz 4000'i daha valla.
Teşekkürler.
Sayfaya da paylaş.
Tekrar kesenize bereket.
Sen bol bol ye.
Tabii tabii. Yok gel.
Sen bize lazımsın.
Ben yerim. Ben
Hani buyur gari.
Yok yok, soğan ben değilim soğan.
Çağlar.
Ya benim de soğanları.
Aferin.
Kolay geliyor.
Çağla gelsene ya.
Yok ona yok, ona yok.
Ne hocam?
Ne var orada?
Hocam o da bayağı güzel ha.
<laughs> Kurban da yakışır.
Bir ay sonra.
Hocam amatörde hatırlıyor musun? Ben tatlı getirmiştim. Başka bir şampiyon. Aynı yerde aldım. Aynı paraya, aynı miktarda. <laughs> Yine şampiyonluk için yani.
Zam gelmemiş mi ya onlarla ya?
Yok ya, bizim taraftar indirimi var. Para da verdik diyemiyorum ama şimdi. <laughs> Verdik diyelim.
Erdem nerede ya?
Erdem.
Onu da ver, onu da ver.
Güzel.
Beyler kesenize bereket.
Erdem gelsene ya, buyur ya.
Hadi söyledin mi onu? Gerek var mı?
Gel gel. Gel gel.
Maksut abi gel, Maksut abi.
Maksut abi gel ya. Gel gel abi. Bir tane al.
Adam şeker hastası.
Baba kendisi yenmez. Hocam bir tane.
Aldın mı?
Aldım aldım.
Güzel bak. Hüseyin abiye de.
Hüseyin abi nerede?
Ayağınıza sağlık. Kesenize bereket.
Erdem gel sen gel.
Beyler krampon falan bırakmayın sağda.